Bunaltan sıcaklar tüm yurdu etkisi altına almış durumda. Kavruluyoruz desek yeridir. Yeni haberse bunlar iyi günlerimiz, termometreler daha da yükselişe geçecek. Hatta meteoroloji uzmanları Ege ve Akdeniz bölgesinde 46 dereceyi bulacak diyor. Bu tabii güneş çarpması tehlikesini de beraberinde getiriyor.
Bu havada serinlemeye mi geldiniz sahile?
Evet, aha,
Nasıl? Önümüzdeki günlerde daha çok sıcak olacağı söyleniyor.
Biz tatil planı yaptık. Gökçeada'ya gideceğiz serinlemeye.
Çok sıcak ya. Aşırı mı sıcak?
Evet. Kavurucu sıcaklar yurdu esir aldı.
Sıcak oturuyoruz işte, biz de sahile geldik. Biraz oturalım, serinleyelim.
Çok sıcak. Gölgede bile sıcak. Serinlemek için çıkıyoruz ama sıcak esiyor.
İstanbul'da termometreler 33 dereceyi gösteriyor ve nem oldukça fazla. Haliyle hava böyle olunca insanlar da kendilerini deniz kenarlarına atıyorlar. Peki bu sıcaklık artışları devam edecek mi? Yoksa termometrelerde düşüşler mi yaşanacak? İşte cevabı.
İstanbul'da normalde zaten bir yaz sıcaklığı var normal olarak devam eden. Nemden dolayı da etkisini biraz daha fazla hissettiriyor. Bugün devam eden sıcaklık değerleri önümüzdeki günlerde çarşambadan itibaren daha çok artmaya başlayacak.
Aslında hava çok sıcak ama deniz kenarı bence çok güzel. Serin en azından.
Sadece İstanbul değil, sıcaklar Türkiye'nin büyük bölümünde etkili. Özellikle de gelecek hafta İzmir ve Antalya'da hava sıcaklıkları daha da artacak.
Ege'de Aydın civarında 45-46 derecelere kadar çıkıyor. Bu sıcak hava dalgası Cezayir, Mısır üzerinden sarkan bir sıcak hava dalgası. 40 derece sıcaklık değerleri genelde güney bölgelerde, yani Akdeniz'de, Ege'de ve Güneydoğu Anadolu'da çıkıyor. Hatta daha da üstüne çıkıyor. Özellikle Salı gününden sonra, yani çarşamba, perşembe önümüzdeki hafta Mardin, Diyarbakır gibi illerimizde sıcaklık değerleri 45-46 derece.
Uzmanlar Karadeniz bölgesi içinde yağış uyarısı yaptı.
Doğu Karadeniz'de de yağışlar var. Doğu Anadolu'nun kuzeyi, Doğu Karadeniz özellikle öğleden sonraki saatlerde yine yağışlar almaya sürdürecek.
Hava sıcaklığının arttığı bölgelerde sıcak çarpmalarına dikkat.
Burada en önemli şey kaybettiği sıvıyı takviye etmesidir. Yanlarında su bulundurmaları gerekir. Ayran olabilir, soda olabilir. Bu tür sıvıları tüketmeye teşvik etmek gerekir. Zorunlu olmadığı halde dışarı çıkmamasını tavsiye ediyoruz.